Zeynep Özyörük'le Bilinç Yolu kanalından herkese merhaba. Ben Özge Eroğlu, yanımda Zeynep Özyörük var.
Selamlar herkese, merhabalar.
Bugün en çok sevilen ve istenilen e, videolardan bir tanesini yapacağız. Haftalık burç yorumları.
Evet.
Bakalım burçlarda burçlarımızı neler bekliyor? Bu hafta neler yaşayacağız, neler göreceğiz, hangi kaosların içerisine <laughs> düşeceğiz, hangi güzel şeyleri yaşayacağız? Bunların hepsini inceleyeceğiz şimdi teker teker. dokuz on dört Aralık haftasını şu an baz alıyoruz.
Evet.
Öncelikle bu hafta tüm burçları bekleyen bir şey var mı?
Evet. Şimdi tüm burçları etkileyen bir olay var. Çok büyük olaylar var hatta. Bunlardan çok kısacık bahsedeceğim. Sonra zaten burç bazında ilerleyeceğiz.
Hı hı.
Şimdi bu hafta artık Merkür Retrosu'nun karnesini alıyoruz. Yani bu çok çok önemli.
Şükür.
Evet.
<laughs> Şükür.
Yani yirmi bir Ekim'de gölge günler başladı. Ondan sonra on Kasım'da geri gitmeye başladı. Ve otuz Kasım'dan sonra da ileri gitmeye başladı.
Hı hı.
Ama bitmiyor tabii ki bununla beraber. Gölgeli günlerimiz vardı bizim. Bu gölgeli günleri de bu hafta aşıyoruz ve bunun beraberinde Merkür büyük bir su üçgeni yapıyor gökyüzünde ve bunu üçüncü kez yapıyor. Ee, ilkini yirmi iki ile yirmi altı Ekim arasında yaptı bu su üçgenini. Ondan sonra da on dokuz, yirmi, yirmi bir Kasım civarı tekrar yaptı. Şimdi artık üçüncü ve son vuruşu yapıyor. Dolayısıyla çok çok önemli bir olaydan bahsediyoruz. Çünkü Jüpiter'le, Satürn'le, Neptün'le ve Uranüs'le, yani bütün gezegenlerle iletişim haline geçiyor. Zaten kendisi iletişim gezegeni. Hani burada yapacağımız konuşmalar artık bir konunun bütün retro boyunca böyle hallaç pamuğu gibi atıldığı bir konuyu e, artık sonuca bağlıyor. Son kararı veriyoruz gibi söyleyebiliriz. Tabii ki bu önce Akrep Burcu'nda gerçekleşeceği için duygular, hisler, sezgiler, en derindeki korkularımız, bunları bertaraf etmekle ilgili alınan çok büyük kararlar var. Yatırımlarla ilgili alınan kararlar var. E, aynı zamanda paylaşımlı paralar, ortak sermayeler, bir ilişkinin, bir birlikteliğin çok derin bağlar üzerinden kurulması, buradaki iletişimle ilgili sorunların toparlanması ve çözüm yaratılması söz konusu olacak. En önemlisi bu zaten bence yani.
Dediğin gibi Ekim haftasını çok iyi hatırlıyorum. Ekim haftasında açıkçası başımıza gelmeyen kalmadı.
Evet. Evet. Gerçekten öyle. Yani yirmi iki yirmi altı Ekim bayağı böyle bir şoklar, evet, şoklar zamanıydı.
Ee, en zorlu, evet en zorlu dönemlerinden bir tanesi oldu. Benim de aynı şekilde.
Hı hı, hı.
Yani büyük ihtimalle bütün çevremizdeki bütün burçlara etkileyen bir şey oldu.
Aynen öyle.
Ee, şimdi güzel günler geliyor mu?
Kesinlikle güzel günler geliyor ve bu hafta artık biz burada son noktayı koyuyoruz. Yani kararımızı veriyoruz. Dediğim gibi yatırımlar, ilişkiler, ortaklıklar, ne varsa bu konu Parayla ilgili konular olabilir.
Hı hı.
Kaybetme korkularımızla ilgili durumlar ortaya çıkmış olabilir bu dönemde. Tetiklenen çok fazla travma oldu çünkü. Onu da söyleyeyim. Çünkü su üçgeni duygusal enerjimizin değişmesine neden oluyor.
Hı hı, hı hı.
Yani bilinçaltımızdaki korkulardan bahsediyoruz, kalıplardan bahsediyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla bu özellikle akrep alanında gerçekleştiği için Merkür Retrosu bizim aslında zaten o bilinç altındaki süreçleri dehşet derecede etkiledi zaten. Herkes orada bir gölge tarafıyla karşılaştı. Ve şu anda bu hafta ne olacak? Bunlarda artık bir sonuç elde edeceğiz. Yani bertaraf etmek doğrultusunda eğer biz gereken çalışmayı yaptıysak ödüller alacağız. Eğer korkularımıza yenik düştüysek bazı şeylerle yolumuzu ayırmak zorunda kalabiliriz.
Hmm, yani her iki türlü de aslında iyi bir şeye evrilmiş oluyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ee, ne çok beklemiştik bugünleri işte.
Evet.
<laughs> Zorlu haftaların sonrasında böyle iyi şeyler duymak çok güzel oluyor. Şimdi hava burcu mu etkilenecek, su burcu mu etkilenecek, ateş burcu mu etkilenecek, toprak mı?
Yani burada daha çok su üçgeni olduğu için eylemsel noktada ve duygusal noktada en çok tabii ki yengeç, akrep, balık burçları çok daha yoğun etkilenecekler. Çünkü onlar daha çok algıları açık, duygusal reseptörleri açık.
Hı hı.
Onlar en fazla zaten bu süreçte etkilendiler. Tabii ki diğer işte ay burcunu da düşünsünler, yükselenini de düşünsünler, güneş burçlarını da düşünsünler.
Hı hı.
En çok onlar bu etkiye maruz kaldılar diyebiliriz. Şimdi bir diğer önemli olan Neptün'ün artık Balık burcunda ileri seyrine geçmesi.
Hı hı.
Yine aynı hafta, hiçbir şey tesadüf değil. Yani yirmi iki ile yirmi altı Ekim haftasında hani dedik ya o kaotik durumlar.
<laughs> Eyvah eyvah.
O hafta Neptün geri gitmeye ama Balık burcunda geri gitmeye başladı. İşte o duygusallık, sınır çizememe, beklentiler, hayaller uğruna kendimizi perişan ya da kurban gibi hissettiğimiz durumlar, suistimale uğradığımız, köle gibi hissettiğimiz durumlar ya da fedakarlık yapmak zorunda olduğumuzu düşündüğümüz durumlar. Şimdi bunlar artık değişiyor. Çünkü yine bütün retro boyunca biz burada e, bir takım beklentilerimiz ve hayallerimizle ilgili çok e, ne diyelim gerçekçi bakış açılarıyla süreci e, değerlendirdik. Yani artık ben bir elmadan armut olmasını <laughs> beklemiyorum. Armuttan da elma olmasını beklemiyorum. Dolayısıyla burada özellikle yirmi altı Ocak'a kadar bu Neptün Balık burcunda ileri seyrine devam edecek. Ee, burada tabii ki en çok zorlanacak olanlar değişken burçlar olacak. Yani ikizler, Başak, aynen e, ikizler, Başak, Balık, Yay burçları çok etkilenecekler.
<laughs> Eyvah eyvah ikizler.
Onlar en çok aldanma, avunma, avutma gibi durumlara e, maruz kaldılar. Fakat burada şimdi daha bilinçliler. Neyin hayatlarında gerçekleştirebileceklerini, neyin olmayacağını çok iyi biliyorlar. Dolayısıyla burada artık bunun üzerinden düz gittiği süreç boyunca bir takım hayaller daha kurmaya devam edeceğiz. Ama ben diyorum ki yine de Neptün Balık artık son devrini kapatıyor Balık burcunda. Artık bundan sonra bizim kendi hayat planımızda bir daha göreceğimiz bir dönem olmayacak. Çünkü çok, yani yüz elli sene belki beklemek gerekiyor. Dolayısıyla burada Neptün balık ilahi birlik demektir. Koşulsuz sevgi demektir. Yargısız alandan işlemektir. İnsanları olduğu gibi olduğu haliyle kabule geçmektir.
Hı hı.
Bu kavramlardan uzak kalmadan, kendilerini de kurban etmeden, sınırları da çizerek, Satürn de balıkta olduğu için bu süreçte buna çok dikkat etmeleri gerekiyor. Yani hepimiz biriz mantığı bu tasavvuftaki burada artık deli gibi çalışmaya başlayacak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani kimseyi yargılama lüksümüz yok. Çünkü hepimiz burada biriz aslında. Tek bir kaynaktan dağılıyoruz. Ee, bir diğer konu,
Yani aslında bir de tar- bir tarihte kapanıyor diyebilir miyiz?
bir tarihte kapanıyor. Bir tarih kapanıyor.
Yani tekrar Balık burcuna geçmeyecek.
Geçmeyecek. Yani biz bunu hiçbir zaman yani göremeyeceğiz. Uzun süre, yani yüz yıldan bahsediyoruz yani. Ee, göremeyeceğiz. Dolayısıyla o yüzden de bu biliş aslında dünyayı kurtaracak bir biliş.
Aa, çok güzel.
Yani koşulsuz sevgi, yargısız alandan işlemek, bir olmak, herkesi olduğu gibi olduğu haliyle kabul etmek ve en önemlisi aslında şunu da söylemek lazım, teslimiyete geçmek. Yani ay başıma bu mu gelecek, şu mu gelecek değil. Akıştasın, teslim et.
Akışta olmak.
Eğer o kapı açılmıyorsa senin kapın değil demektir ve sen sana açılan kapılara doğru ilerle. Bu çok önemli olacak önümüzdeki süreçte. Artık ondan sonra orada ne yaratıyorsak o bizim hayatımızın gerçeği olacak.
Hı hı.
Dolayısıyla alıp kabul etmek gerekiyor bu bakış açılarını özellikle.
Yani şu an çok mutlu oldum. Çünkü neden diye soracaksın.
Evet.
Bir tarihi yaşamak ve tarihin bir içerisinde olmak çok güzel bir duygu.
Evet, çok önemli. Belki de görevli varlıklarız hepimiz burada yani. on iki Aralık'ta Merkür artık Yay burcuna geçiyor.
Hı hı.
E, Merkür aslında retro e, hareketteyken bu Yay burcuna geçmişti. Şu, şu an artık ileri gidiyor. Çünkü ağırlıklı Akrep burcunda retro gerçekleşti.
Hı hı.
Merkür on iki Aralık itibariyle Yay burcuna geçiyor. Yani seyahatler, basın yayın konuları, akademik konular, yabancı dil öğrenmek, ithalat, ihracat, tüm bu alanlar, işte seyahatler vesaireler, vizeler, şunlar bunlar.
Hı hı. Hı hı.
Bunlarla ilgili yoğun bir süreç olacak. Belki çoktan e, bazı izleyenler bu konuyla ilgili retroda adımlar atmış olabilirler ya da bu konularla ilgili boğuşmuş olabilirler.
Hı hı.
Ama burada birçok e, süreç hızlı bir şekilde ilerleyecek. iki Ocak'a kadar da Merkür Yay burcundaki yolculuğuna devam edecek.
Hı, çözümlenme alanı yani.
Noktasında. Aynen öyle.
Oh, harika.
Çünkü retroda bir sorguladığımız dönem oldu.
O zaman bol bol seyahat edeceğiz.
Belki de. <laughs> Evet.
<laughs> Zaten bütün burçların muhtemelen en çok sevdiği şeydir seyahat.
Evet, evet. Özellikle de yay burçlarının çok sevdiği bir şey tabii ki. Olmazsa olmazı. Özgürlük teması çalışıyor.
İkizler olarak ben de çok seviyorum.
Evet.
<laughs> Şimdi o zaman hız kesmeden devam edelim. Yükselen koçları neler bekliyor?
Şimdi burada e, yatırımlar, tasarruflar, Kaybetme korkuları, partnerleriyle ortak almış olduğu kararlar, burada artık final konuşmalar yapılıyor.
Hı hı.
Duygusal ihtiyaçlarını karşıladıkları ve aynı zamanda duygusal sınırları da nasıl çizmeleri gerektiğini bildikleri bir haftaya adım atıyorlar. Neptün zaten ileri gidiyor. Ee, yeni hayaller kurmaya başlayacaklar ama yine gerçekçi bir bakış açısıyla uzaklarla ilgili planları olabilir.
Hı hı.
Merkür'ün de Yay burcuna geçmesiyle az önce konuştuğumuz gibi yükselen koçlar, seyahatler, yurt dışı ile olan planları, projeleri, bunlarla ilgili belki bazılarının akademik kariyerlerle ilgili kararlarını devreye sokabilirler ve hızlı bir şekilde ilerleyebilirler.
En azından güzel şeyler bekliyormuş.
Evet.
<laughs> Bunları öğrenmiş olduk. E, o zaman on iki burcun tamamını güzel şey bekliyor.
Öyle. Yani bu dediğim gibi gerçekten bu hafta bir karne alıyoruz biz. Tabii ki retroyu efektif kullananlara, araştıranlara, acele etmeyenlere, özellikle korkularını aşabilenlere pozitif anlamda.
Hı hı.
Korkularımızı aşamadıysak dediğimiz gibi yol ayrımlarında bulabiliriz kendimizi.
Yol ayrımına da girdiysek o zaman en azından bizim hayrımızadır diye düşünüp o şekilde kodlayalım.
Yapacak bir şey yok. Evet, öyle diyelim, öyle kodlayalım en azından.
E, o zaman hemen hız kesmeden tekrar devam edelim. Yükselen boğalar.
Şimdi boğalar burada daha çok ikili ilişkiler ve birliktelikler alanında bir takım tümevarım sonuçlar elde edecekler. Retro boyunca, yani bütün Ekim'in sonu ve Kasım ayı boyunca ikili ilişkiler ve birliktelikler alanında, ortaklıklar alanında sorguladıkları durumlar oldu.
Hı hı.
Bir takım kaybetme korkuları üzerine belki ya da e, hakkını aramakla ilgili, alamamakla ilgili süreçleri e, sorguladılar. Burada artık final kararlar var. E, Dolayısıyla hem duygusal ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri hem de özellikle sosyal çevrelerinde e, onları rahatsız eden, onları emen insanlara karşı e, bir şekilde sınır çizecekleri bir döneme adım atacaklar. Son söz onlarda olacak.
Hı hı.
E, Ve hemen arkasından da zaten Merkür'ün Yay burcuna geçmesiyle yükselen boğalar maddiyatla ilgili konularda hız kazanacaklar. Satın almalar, satışlar vesaireler, miras konuları, e, hak edişler, e, kredi başvuruları, borçları ödemek, kapamak gibi konular çok hızlı bir şekilde e, ocağın ilk haftasına kadar tamamlanmış olacak.
Hı hı. Peki yükselen ikizler?
İkizler. Şimdi ikizler burada.
Ben şimdi hem yükselenimi hem de güneş burcumu dinleyeceğim değil mi? O zaman en sevdiğim, evet.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi yükselen ikizler burada e, ne yaşayacak bu hafta? Özellikle çalışma hayatı, çalışma düzeni, e, sağlık konuları. Burada eğer işte ne bileyim e, doktora gittilerse e, retro boyunca, yani Ekim sonu ve Kasım'da e, bir takım işte tedaviler uygulamaya başlamaya, işte bunu araştırdılarsa, e, kendi günlük planlarını ve rutinlerini sorgulayıp ya da iş aradılarsa, iş görüşmeleri yaptılarsa burada final kararları verip onları hem duygusal anlamda tatmin eden hem de mesleki anlamda suistimal edilmeden haklarını koruyarak hak ettikleri gibi bir kariyere adım atma şansı yakalayacaklar.
Hı hı. Hı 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 hı. Hı hı.
Tabii burada ne yapmış olmaları lazım? Retro döneminde E, eyleme geçmemiş olmaları lazım, sorgulamış olmaları lazım. Her önüne gelen fırsatı atlamamış olmaları gerekiyordu.
Hı hı.
Ve sonrasında da Merkür Yay burcuna geçtiği noktada zaten anlaşmalar, imzalar, e, ortaklıklar, e, satın almalar, satışlar hızlı bir şekilde gündeme gelecek.
Hı hı.
on iki Aralık'ta Merkür Yay burcuna geçiyor ve ocağın ilk haftasına kadar burada çok hızlı bir gelişme yaşanacak. Bazıları dediğim gibi bir takım ortaklıklara da ya da birlikteliklere de e, adım atabilir.
Kendi burcum olduğu için çok sevindim <laughs> hemen bu duruma. Zaten daha önce senden danışmanlık aldığım zaman e, sen beni bir iş görüşmesine giderken hatırlıyorum.
Evet.
Tam böyle o Ekim haftasına denk gelmişti.
Evet.
E, orada vetoyu verdim. Bu benim hak edişim değil deyip kapıyı kapatmıştım.
Evet. Çok, mesela bunu bilmek çok önemli bir şey aslında.
Evet, evet.
Yani orada kabul etseydik belki şu an pişmanlıklar, yani bu buradaki açıda pişmanlıklar yaşamış olma ihtimalimiz söz konusu olacaktı.
Evet. Ama kabul etmedim, o yüzden e, şu an şeyim.
Evet, süper.
E, şimdi bir diğer burcumuz Yengeç burcu.
Evet.
Yükselen yengeçlerin neler bekliyor? Benim de yükselenim zaten.
Şimdi, evet, şimdi burada tabii ki dediğimiz gibi su burçları daha e, kazançlı aslında. Burada yükselen yengeç e, yetenekleri, çocukları varsa çocukları, potansiyelleri üzerine belki bir takım eğitimler almak, sezgilerini güçlü bir şekilde çalıştırmak, işte hangi konularda hobileri, ilgi alanları varsa bu konularla ilgili final kararlar alıp harekete geçecek.
Hı hı. Hı hı.
Eğitim almak olabilir. Çocuklarının eğitimiyle ilgili bir şeyler yapmak olabilir. Kendilerini nasıl gösterecekleriyle ilgili ya da nasıl ifade etmeleri gerektiğiyle ilgili kararlar almış ol- olabilirler. Bunlar onları büyüten şeyler olacak. Onları tatmin eden şeyler olacak. Duygusal ihtiyaçlarını karşılayan şeyler olacak. Aynı zamanda felsefelerinde de çok büyük değişiklikler gündeme gelecek. Hayat felsefelerinde de çok büyük değişiklikler gündeme gelecek. Zaten dediğimiz gibi Ekim sonu ve Kasım ayında hep bu konuları sorguladılar. Hangisini seçsem, ne yapsam vesaire diye. Merkür'ün de Yay burcuna geçmesiyle beraber artık buradaki bilgeliği, almış olduğu kararları rutine çevirebilirler. Eğitim alabilirler, çalışma hayatlarına aktarabilirler, günlük rutinlerine aktarabilirler. Son derece faydalı bir haftaya adım atıyorlar.
Peki yükselen aslan?
Yükselen Aslan, Akrep onların dördüncü evi. Yani aile, yuva ve ev. Şimdi burada çok farklı şeyler yaşamış olabilirler aslanlar. Aileden gelen bir takım e, ne diyelim kalıplarla boğuşmuş olabilirler. Kaybetme korkusu, iflas korkusu, paylaşımlı paralarla ilgili hak edişlerini alamamakla ilgili korkular, birlikte yaşamda yaşanan bir takım zorluklar partnerleriyle.
Hı hı.
E, bunlarla ilgili boğuşmuş olabilirler. Özellikle e, dediğimiz gibi Ekim sonu ve e, tüm Kasım ayı boyunca videonun başında önemli tarihleri verdim. O tarihleri mutlaka dinlemeleri lazım ve ne yaşadıklarına bakmaları gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, burada artık bir takım kararlar açığa çıkacak. Yani taşınmak istiyorsa taşınmakla ilgili, birlikte yaşamak istiyorsa birlikte yaşamasıyla ilgili, paraların bölüşülmesi, mal mülkün paylaşımlarıyla ilgili bir takım kararlar çıkacak.
Hı hı.
Sonrasında bu hafta Merkür Yay burcuna geçtiği noktada daha çok kendine odaklanacak. Kendini geliştirmeye adayacak kendini. Çocukları varsa çocukların eğitimlerine adayacaklar kendilerini. Burada bir takım e, seyahatler, seyahat planları gündeme gelebilir. E, on iki Aralık'la Ocağın ilk haftasına kadar bu e, enerji yüksek bir şekilde devam edecek.
Seyahat planları demişken ikizler ve yengecin seyahat planları olsun isterdim.
Evet.
<laughs> Aslana kaptırdık bu ay.
Evet. Evet.
Ee, o zaman Başak, yükselen Başaklar.
Şimdi Başak burada onların Akrep üçüncü evleri.
Hı hı.
Şimdi üçüncü evleri olduğu için de e, yükselen Başak e, daha çok kendi zihniyle mücadele etti. Bu retro boyunca.
Hı.
Şüpheciliğiyle, korkularıyla, tedirginliği ve vesvesesiyle, yani gölge tarafları. Sürekli bir içsel yüzleşme ya da yani zihninde sürekli ya acaba, yani bir güvensizlik, hep bir şüphe, hep bir korku.
Tam içsel yüzleşme yaşadı yani. Hı.
Bunları aşması gerekiyordu Ekim sonu ve Kasım'da e, sorgulaması gereken durumlar bunlardı.
Hı hı.
Belki bir yatırım, bir ticari konuyu da sorgulamış olabilir. Eğitim veriyorsa, eğitim alıyorsa bu konuları da sorgulamış olabilir. Dolayısıyla bu hafta itibariyle hem onları maddi anlamda destekleyecek hem de onların bu korkularını aşmasına yardımcı olacak bir takım kararlarla yola çıkabilirler.
Hı hı.
Ondan sonra zaten yani üç dokuz aksı çok yüksek tetiklendiği için ve üzerine de Merkür Yay'a geçtiği için belki bir uzaklara taşınma projesi çok hızlı bir şekilde gündeme gelebilir. Hemen arkasından yani on iki Aralık'ta Merkür'ün Yay burcuna geçmesiyle birlikte bu planlarını devreye alabilirler.
Hı hı.
Taşınmalar, seyahatler gündeme gelebilir. Ocağın ilk haftasına kadar bu etki devam edecek.
Peki yükselen terazi?
Yükselen terazi. Şimdi onların e, bu hafta yine para evleri, özdeğer evleri tetikleniyor.
Hı hı.
İlişkinin içerisindeki kaybetme korkularıyla ilgili bocaladılarsa, özellikle Ekim sonu ve Kasım ayındaki retro boyunca bunlarla yüzleştilerse, maddiyat yaratmak, kıtlık bilinci, bunlarla ilgili bir takım zorluklar hissettilerse, bununla ilgili çünkü mücadele de verdiler. Mars da Akrep burcundaydı. Burada artık final kararlar var. Yani alıp kabul etmeyi fark etmiş olabilir.
Hı hı.
Bolluk bereketten işliyor olabilir. Partneriyle ortak paylaşımlarında daha kendini güvenli hissediyor olabilir. Hemen akabinde zaten Merkür Yay burcuna geçeceği için on iki Aralık itibariyle onlar da seyahat edecekler arasında kardeşleriyle daha fazla iletişim kurabilirler. Yakın çevreleriyle daha fazla böyle kısa seyahatler, iki günlük, üç günlük kaçamaklar söz konusu olabilir teraziler için de.
Yani on iki burcun arasında o kaçamakları yapmayacak iki tane burç, o da bende mi yani?
<laughs> Evet, maalesef. Bu hafta şanssızız.
<laughs> Eyvahlar olsun.
Evet.
Ee, peki akrepler?
Asıl akrepler, yani bu hafta onlar şov yapacaklar. Umarız hepsi yapar. Şimdi onlar hayat planlarına çok önemli kararlar alarak yola devam edecekler. Çünkü Akrep burcunda oldu Merkür Retrosu Ekim sonu Kasım ayı boyunca.
Hı hı.
Burada tabii ki kendilerini ifade etmeleriyle ilgili, yatırımlarıyla ilgili, tasarruflarıyla ilgili çok büyük kararlar alabilirler. Sponsorlardan destek alabilirler, kredi çekebilirler ya da nereden kredi çekmeleri gerektiğine karar verip yola devam edebilirler.
Hı hı.
Bazıları mirasla konularla ilgili hızlı gelişmeler yaşayabilir.
Hı hı.
Merkür'ün Yay burcuna geçmesiyle de birlikte yine kazançlar ve kaynaklar noktasında önemli gelişmeler yaşayacaklar ocağın ilk haftasına kadar. Burada satın almalar, satışlar vesaireler gibi durumlar, pazarlıklar, maaş pazarlıkları falan gibi durumlarda söz konusu olabilir.
Yani tam zaten zam dönemine denk geliyoruz.
Evet, öyle oluyor. Aynen öyle. Onlar mesela akrepler için çok geçerli olacak mesela.
Diğer burçlar için de geçerli olacak mı? Yani çünkü tam zam dönemi olduğu için
Ee, hepsi için değil. Hepsi için değil. Onlar, onlar için daha kıymetli.
orayı da kaçırdık.
Evet. <laughs>
<laughs> Peki Yay burcu?
Şimdi yay burçları en zorlanan burçlardı bu retroda. Çünkü on ikinci evleri, yani bilinçaltı korkuları, arka planda sakladıkları sırlar ya da işte zaafları, bağımlılıkları, kendi içinde kafasında dönen tilkileri diyelim biz.
Hı hı.
Onlarla mücadele etti ve burada çok yüksek derecede kaybetme korkusu çalışıyor. Şüphe çalışıyor, güvenmeme çalışıyor. Bunları aşmakla ilgili önemli olaylar yaşadılar. Özellikle Ekim sonu ve Kasım'da. Fakat bunları aşmış olması gerektiğini anlaması gereken olaylar yaşadı. Yani hayır, sen güvenebilirsin sisteme, bak karşı taraf sana şunu veriyor, bak karşı taraf sana bunu veriyor gibi.
Hı hı. Hı hı.
Hani bunun sadece bir illüzyon olduğunu anladılar. İşte burada artık hızlı bir şekilde ilerleyecekler. Burada tabii ki gizli düşmanlarla karşılaşmış olabilir e, yükselen yaylar. Bunları da bertaraf etme gücünü e, bu haftadan itibaren bulacaklar. Çünkü Merkür Yay burcuna geçecek, onların burcuna konuşma hürriyeti kazanacaklar. Kendi e, bu sorguladıkları, arka planda sorguladıkları bütün ne diyelim soruların yanıtlarını karşı tarafa verecekler ama karşı tarafta onları ikna etmek konusunda son derece dürüst ve dobra olacak. Dolayısıyla e, iletişim e, açısından önemli bir haftaya adım atıyor yükselen yay.
Yükselen yayları şimdiden tebrik ediyoruz o zaman.
Evet.
<laughs> Ee, peki Oğlak, Oğlak burçları.
Şimdi Oğlak burçları on birinci evlerinde e, Akrep, e, Merkür şu anda ve bu hafta bir su üçgeni yaratıyor. Dolayısıyla geleceğe dair yatırım ve tasarruflarla ilgili planlarında final kararları verip yola çıkmış olabilirler.
Hı hı.
E, bir takım kulüplere katılmak, organizasyonlara katılmak, e, insanlarla birlikte olmak, orada işte bir takım önemli konuşmalar yapmak gibi durumlar da söz konusu olabilir.
Hı hı.
Hemen akabinde Merkür Yay burcuna geç, geçtiği için bu hafta on iki Aralık'ta ve Ocağın ilk haftasına kadar orada kalacak. Burada yine seyahatler gündeme gelecek. Ee, belki bazı yükselen oğlaklar interaktif e, sistemler üzerinden eğitimler almak isteyebilirler. Kendi donanımlarını geliştirmek ve derinleştirmek isteyebilirler.
Hı hı.
Zaten hali hazırda araştırdılarsa bu bir dil programı olabilir. Uzaklarla bağlantı ya da interaktif ortamdan akademik bir takım e, kararlar olabilir.
Hı hı.
E, ne diyelim buna, işte master gibi vesaire gibi e, sınavlarla ilgili harekete geçebilirler. Online sınavlarla ilgili harekete geçebilirler.
Hı hı.
Böyle bir haftaya adım atıyorlar.
Ee, kovalar?
Şimdi kovalar, onların mesela kovalar da çok cayır cayır etkilenecekler bu hafta. Çünkü mesleki anlamda ya da toplum önündeki duruşlarıyla ilgili çok büyük kararlar verecekler. Çünkü bu konu cidden onların en büyük korkusu. Yani güç kaybetmek, e, statüyü kaybetmek, e, toplum önündeki o güç ve nüfuzu kaybetmek.
Hı hı. Hı hı.
Bunlarla ilgili bazı can sıkıcı olaylar yaşadılar. Yani yirmi iki yirmi altı Ekim arasında bu durum cereyan etmeye yoğun bir şekilde başladı. Bütün retro boyunca bu konu üzerinde bir sürü polemikler yaşandı.
Hı hı.
Yani her zaman ne dedik? Yani Merkür retrosu bitsin, ondan sonra kararlar alınsın. Şimdi burada çok büyük kararlar, belki bir takım yol ayrımları, belki uzlaşmalar bu haftayı destekleyecek. Hemen arkasından Merkür Yay burcuna geçecek. Network'ü hızlandıracak yükselen kova, uzaklar, yurt dışı bağlantılarını devreye alacak. Belki seyahat planları da yapmaya başlayabilir. Bu konuyla ilgili bir takım prosedürlerle uğraşabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla ocağın ilk haftasına kadar da gündemi burada olacak.
Benim ay burcum Kova'ydı.
Evet, bunu mesela dinlenebilir.
Yani Kova'yı dinleyebilirim.
Evet.
Sonunda bir uzaklarla bağlantı, bir seyahat kurdum sonunda, sonunda, sonunda yakaladım.
Kurdun. Evet, kurdun, yakaladın. Aynen öyle. Evet, yakaladık.
Yani bu şeyi soracaktım. Ee, çok gelen sorulardan bir tanesi. Yani şimdi ay burcum Kova, işte Kova'yı mı dinlemem gerekiyor? Onu mu baz almam gerekiyor?
Yok. Aslında yükseleni dinlemeleri gerekiyor.
Yükselen.
Öncelik, sonra Güneş burcunu dinleyip uyanları alıp sentezlemesi gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü biz sadece yükselenden net yorumları yapabiliyoruz. Ay burcu da destekleyeceğiz. O da sizin çünkü duygusal ihtiyaçlarımızı karşıladığı için Ay burcu bizim.
Hı hı.
Bu da tabii ki sonuç olarak etkiliyor hikayeyi.
Tamam, yani bilmeyenler için bunun bir kısa hatır.
Evet.
Çünkü çok fazla bu tarz sorular var.
Aydınlatıcı oldu. Hı hı. Hangi burcu dinlemeliyim?
Evet, yani çünkü insanların kafası çok ciddi anlamda karışıyor.
Evet, kafa karışıyor. Evet.
Ee, o zaman hemen konuyu dağıtmadan balık burcu ve son burcumuz, yani tarih yazan burcumuz.
Son burcu. Evet, şu an tarih yazıyorlar.
<laughs> Şu an tarih yazan burcumuz.
Gerçekten kendi hayatlarıyla ilgili e, görevli insanlar zaten. E, şimdi burada yükselen balık neler yaşayacak? dokuzuncu evleri tetikleniyor.
Hı hı.
Uzaklar, yurt dışı, yabancılar, akademik e, kariyer, basın yayın gibi kendilerini göstermeye çalıştıkları bir alan olabilir böyle global anlamda.
Hı hı.
Şimdi burada yatırımlar varsa, uzaklarla bağlantılı bir takım miras konuları falan filan varsa zaten bu konu retro boyunca böyle e, didik didik incelendi.
Hı hı.
Son kararlar alınıyor, imzalar atılıyor, ne varsa ayrılması gerekenler, yani bölüşülmesi gerekenler bölüşülüyor, birleştirilmesi gerekenler birleştiriliyor ve onlar bu şekilde yola çıkıyorlar.
Hı hı.
Final kararı veriyorlar. Ondan sonra Merkür, e, yani on iki Aralık itibariyle Merkür Yay burcuna geçtiği noktada yükselen balıkların kariyer evi, toplum önündeki duruşları evi tetiklenecek.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bazı yükselen e, balıklar, çalışanlar için söylüyorum, üst düzey yöneticilerle konuşmalar, görüşmeler, pazarlıklar yapabilirler. Sunumlar yapılabilir. Burada kendi bilgilerini e, anons edebilirler.
Hı hı.
Orada kendilerini gösterebilirler. İş görüşmeleri söz konusu olabilir. Çalışmayanlar için de ailevi kararlarla ilgili kendi ailelerine bir takım e, ne diyelim büyük kararlarını açıklayabilirler.
Bu hafta o zaman en böyle zorlu haftaların ardından çok ilaç gibi, evet ilaç gibi gelen bir
Derin bir nefes alıyoruz. Çalışmalarımızı yaptıysak Üstümüze düşen görevleri retroda yaptıysak bu hafta karne haftası.
Ben harita aldığım için o yüzden <laughs> ben kendi üstüme düşen görevleri yaptım. Ee, bir yerden de işte Kova'dan böyle bir gezme, tozma planları yapmayı düşünüyorum.
Evet, aynen öyle.
Neyse ki yakaladık. Çok güzel bir hafta geçirmeniz dileğiyle.
Aynen öyle. Umarız e, bu haftanın güzel fırsatlarından yararlanırlar.
Umarız retroyu güzel atlatmışsınızdır.
Evet, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.